Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Victoria'da Fransa serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. İnşaatlarımıza devam ediyoruz. Videodan önce şöyle bir baktım ne gerekli ne gerekli değil. Doğu Hindistan şirketi bize rakip ilan etmiş. Götümü yesin. Öh, bu neymiş lan? Üzüm bağlarında acayip bir zenginliğe gidiyoruz. Biraz gübrede biraz sıkıntımız olacak ama gübreyi de üretiriz ya. Ayıp ediyorsun bro. Harbiden ayıp ediyorsun yani. Şimdi konvoyda biraz azız. Konvoya üreteceğiz. Hatta gübreden bir gidelim. Şöyle bakıyorum gübre. Üretelim ya reis. Üretelim şöyle basalım ki gübrelerimiz olsun. Önemli olan. Biraz da kömür inşa edeceğim. Kömür üretmeye gideceğiz abi. Hassas aletlere geç. Buna geç hocam. Bayağı iyiyiz ha. Yani ekonomik anlamda hiçbir sıkıntımız yok. Artı yüz yetmiş bir K gelirimiz var. İşte vergilerimiz ortada. Radikallerimiz yani idare eder. Ee, yoğuşmalı motor pompasına geçelim ya. Geçelim abi. İyice sanayileşelim. Kesinlikle sanayileşelim. Paraya harbiden bokunu çıkarıyoruz ha. Ayıptır söylemesi, raylı ulaştırmaya da geçelim reis. Ray önemli. Şimdi şunlara bakacak olsak kerestedeyiz. Ülkemiz mükemmel bir şekilde ilerliyor. Troll teknelerine de geç, tamam. Biraz konvoya ihtiyacımız var mı? Var. Yeni sekmemiz de güzel olmuş değil mi? Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, abone değilseniz tabii ki de. Aboneyseniz veya abone değilseniz de fikrinizi belirtmek için yorum yapmayı unutmamanızı, desteklemenizi rica edeceğim. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi gübre yeterli oldu ama patlayıcıda hala bir sıkıntımız var. Yani o patlayıcıyı bir çözemiyoruz baba. Yani aga ne patlayıcıymış ya. Ne patlayıcıymış ya. Harbiden çözemedim mevzuyu ya. Al abi. on fabrika daha üretelim ki patlayıcı biraz. Şimdi kömür üreteceğimizi söylemiştik. Hemen kömüre de şöyle biraz abanalım. Gayet güzel ya. Ülkemiz nezihinde. Gereksiz savaşa girmiyoruz. Girmeye de gerek yok Victoria'da şu anlık. Ben diyorum ki bin sekiz yüz yetmişe kadar hiçbir savaşa girmeyelim. Önemli olan şu anda ekonomik anlamda güçlenmek. Ondan sonra orduya abanırız. Şimdi şurayı bence kolonize etmeye devam edelim. dört bin gün mü? Bro. İptal et bir. İptal et bir. Bir saniye. Burayı birleştirelim. Oo, bürokraside G G's.
Şöyle bürokrasi üretelim. Bir de şöyle bir durumumuz var. Kanunda, kurumlarda şuna geçmeyi istiyorum. Asker alım oranına üç yüz seksen üç bürokrasiye ihtiyacımız var. Biraz basacağız. Bürokrasi biraz basacağız. Hatta bürokrasimizi şöyle bir tane önlere çekebiliriz. Şey yetmiyor ya. İnşaat yetmiyor baba. İnşaat üretelim. İnşaat basalım biraz. İnşaat basacağız. Basacağız kardeş. Şu anda her şey mükemmel. Meksika-Amerika savaşı tekrardan başlamış herhalde. beş gün sonra tekrar oynuyorum. Vaktim olmuyor ki anasını satayım. Ah ah. Zararını da olsa alacağız. Yetmiyor abi. Yetmiyor maalesef. Lan verimsizliği kapattık. Hala kıtlık yaşıyoruz ve yani alabileceğimiz bölge de çok az. Ona da dikkat etmeliyiz aslında yani bilmiyorum. Tamam koloniz... Aa, otuz gün olmuş. Ya aga. Tövbe yarabbim, niye buraya geliyorsun ya? O zaman şunu fethetsek Avusturya gelir mi? Yani gelse de karşımıza pek çıkacağını düşünmüyorum. Yani kesinlikle fethetmemiz gerekiyor. Mısır falan gelse belki serbest limanı falan ele geçiririz. Avusturya gelirse de hallederiz. Şimdi şuraya herhalde hatırlıyorsam sadece tek bir bölgeye ordu basmıştık. Komutan mı yok yoksa komutanlar tek bir yere mi toplandı? Çok merak ediyorum. Ha okey, ihtiyattaymış. Okey, hemen basalım abi bir tane ordumuzu. Tecrübeli savunma strateji, ikmal istek yaralı, kokain bağımlısı, alkolik. Bu daha soldaki kötü. Soldaki kötü reis. Soldaki kötü. Hemen şuraya da bir bakalım. Alkolik, yaralı. Bunu almayacağım. Şunu almak daha mantıklı. O komutanımız olarak. Şöyle bir terfi ettirelim reisi de. Bürokraside biraz G G olacağız. Şuraya da terfi ettir. İhtiyatta biraz ordu bırakacağım. Bir terfi daha ettirelim. Tamam. Şurayı bir tane daha terfi ettirelim. Okey. Bürokraside şöyle biraz sıkıntımız var. Hemen o bürokrasiyi de toparlamak babında hemen hepsini üste alalım. Bence mantıklı. Okey. Şimdi kömüre basacağımızı söylemiştik. Hala basıyoruz. Biraz da şöyle bakıyorum. Lokomotif basılabilir. beş tane. Çelikte ne durumumuz var? Çelik basalım şöyle onar tane abi. Okey. Hemen ordumuzu da yönlendirelim ki savaşı hızlı bir şekilde bitirelim. Bir dakika. En çok limanımız. Tamam. Orduyu bence Afrika'ya göndermek daha mantıklı. Ha, gerek var mı bu kadar? Yok. Ya teslim verecekler herhangi bir devlet vermezse ya da zaten rahat bir şekilde alacağız. Bakıyorum ordumuzda. Tamam. Afyon Kim bu? Tigray. Şurası. Almaya gerek yok. Zaten alamıyoruz da biliyorsunuz ki oyunda. Begemder geldi. Begemder de şurası. Ona da gerek yok. En güzel olay şu olmuş. Gerçekten gelen güncellemeyi yapan yapandan Allah razı olsun. Gerçekten ne muradı varsa versin. Ulan yani savaşta hedef vermediğimiz insanın işte ne bileyim Avusturya geldi. Avusturya'dan hiçbir şey istemediğimiz takdirde savaş bitiyor. Yani istediğinizi aldığınızda savaş bitiyor. O mükemmel olmuş. Gerçekten Allah razı olsun, daha ne diyeyim abi. Harbiden Allah razı olsun ya. Şimdi kıtlık yaşadığımız bir şey var mı? Boya. Aa, boya basalım ya. Boya basalım arkadaşlar. Boya basalım. Şimdi hatta şöyle basalım. Bayağı banalım abi boyada. Çok da basmaya da gerek yoktu ama basalım ya. Kentlerden değiştiririz. Mükemmel. Ha şöyle ya reis. Bürokraside hala sıkıntıdayız ya. Bürokraside bakıyorum şu an inşamız bitmiş mi? Hala bitmemiş. Bir üç hafta sonra bakalım bürokrasi durumu ne olacak. Şu inşaatta bir bakmak da istiyorum. Ne kadar hasar. Demir çok harcıyor. Demir de basılabilir. Peki pahalı mı demir abi? Yok. Basılabilir. Güzel. Bürokrasiye biraz daha abanalım abi. Hatta şu kadar. Maaş gidecek ama olsun. Gidecek ama olsun yani. Vatanımız için değer, hadi aslanlarım. Haydi. Lan bir, bir dünya kupasını alamadınız anasını satayım. Hmm, yatırım yapsak. Ya zorunlu yapmayalım. Ya yapsınlar hacı. Yapsınlar. Boş ver. Dünyaya açılalım. Yani gerek yok. Para ihtiyacımız yok. Para ihtiyacımız yok. Ki artı iki yüz K'ya kadar çıkıyoruz. Yani mükemmel ya. Hatta otoriterimiz var. Vergi de alabilirim ama almak da istemiyorum çünkü. Gerek yok abi. Gerek yok. Afrika'da kolonizasyon işlemlerimiz devam ediyor. Çelik vagonu açabilirim fakat oradan şöyle bir bakmak istiyorum. Çünkü şunu bir açalım limandan. Limanda diye e, kesinlikle basacağız. Prestij falan da açarız. Hatta şöyle bir bakmak istiyorum limana. Hmm, yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Şuraya otuz basılabilir. Ya basıl, basalım abi. Şu e, bir bitsin de şeylerimiz. Limanda basalım. Kışlada basılabilir aslında. Mesela şuradaki ihtiyat ne durumda? Aa, bunu ayarlamamışız. Onu da ayarlarız. Bir de ikinci ihtiyat basılabilir şu cepheye. Basılabilir, evet. Şöyle bir bakıyorum. Mesela ben nereye yüz yüz bastım lan? Ben bir yere bastıydım abi. O gitmiş mi ya?
Allah Allah. O zaman ben bunda basmamışım beyler. Tamam tamam. Bunda basmamışız. Ben başka <laughs> Fransa'da basmışım. Ne, ne yapacağımı söyleyeyim. Buradaki ordunun hepsini ihtiyata e, hepsini iptal edeceğim. Sadece bir bölgede, hatta Bretonya'da mı basmıştım? Loire'de basmıştım aynen. Loire'nin hepsine basacağız. yüzde yüz yapacağız. Durum bu şekilde. Hatta bu bitsin, hepsini yapalım abi. Tek bir de şey yapalım. E, devlet yönetim binası bittikten sonra biraz inşaata abanalım yani. üç yüz yetmiş sekiz çok az. Harbiden üç yüz yetmiş sekiz çok az. Şöyle bir bakıyorum. Toplulukta yapılabilecek. Hmm. Şunu yapılabilir ya. Bürokrasimizi arttırabilir. Sosyal güvenlik kurumunu arttırabiliriz. Veya koloniyi arttırabiliriz. Koloniyi arttıralım ya. Bürokrasi halledilir. Önemli değil. Şu anlık. Tamam. Kâra da geçiyoruz yavaştan. Gümrük bilgimize katılmak istiyorlar. Kabul edelim. on K'da gitti bayağı. Hallederiz ya, önemli değil. Savunma paktı falan kurmayacağım. Hiç umurumda değil açıkçası. Şimdi, şimdi, şimdi. Ordunun tamamını iptal edelim abi. Ordunun tamamını iptal ediyorum. Böyle bakıyorum, yanlış değil değil mi? Burası mesela ne abi? Loire mi bura? Limousin. Languedoc, Rhone. Hmm. Hangi karargah? Fransa karargahı değil abi. Tam şurası, pardon. Fransa karargahı değil, hemen onu halledelim. Fransa karargahından hepsini iptal edeceğiz. Aynen öyle, burası. Burası reis. Şöyle siliyoruz direkt. İn abi, in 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 in. Hatta şunları bir kapat ya. Bir kapat abi. Oğlum hangisiyle kapanıyordu lan? Heh, şöyle okey. Fransa karargahında diğerlerini de ille de Fransa'yı da silelim. Şunu da sil reis. Direkt diğerine de yüze yapacağım ama inşaatımız bittikten sonra yapacağız. Çünkü şu anlık bayağı bir zarara uğratabilir bizi. İnşaatlarımızın sürecinde devlet yönetim binalarımızı inşa ediliyor. Bayağı da fazla inşa ettiğimizi söyleyebilirim ama şöyle biraz inşaat sektörünü arttırabiliriz, istihdamını. beş sayfada inşaat var aga. Hatta şöyle bir bakalım. Daha da hızlandırır bizi. Okey. Yavaştan kışta da inşa edebiliriz aslında ya. Şöyle şimdi şey yapacağız. Bak şimdi. Fransa karargahında geliyoruz. Bu değil. Aga bir kapan anasını satayım ya. Tövbe yarabbim.
Şuna basıyoruz reis. İzliyorum. Oh. Lan bir an ne oluyor anasını satayım dedim. Şunu yüzde ya. Heh şöyle ya. Mis abi mis. Savaşta yenilme riski aza düşüyor. Bu durumda mükemmel. Göç cazibelerimizi de alıyoruz. Her şey şu anlık istediğimiz gibi gidiyor. İnşaattaki durum gayet iyi. Her şey yolunda gidiyor ki bürokraside de mükemmeliz abi. Bürokraside şu anlık şuna da geçebiliriz. Asker alımına. Şimdi koloni büyümeye bence geçilebilir. Üçüncü seviyede geçilebilir. Açsak mı ya üçüncü seviye? Biz bir hafta. Geçsin abi. Geçsin. Bürokrasi gitmiyor mu sanırım bunda, ben anlamadım tam. üç yüz küsür de. Tamam, çelik vagonlarımız da açıldı. Onları da geçeceğiz. Bürokraside bayağı iyiyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Zarara girelim. Önemli değil. Texas'ta geri atmış. Önemli olan şurada şeyin önüne geçmek. İngiltere'nin önüne geçmek. Burayı kapatalım ya. Buranın önünü kapatmamız lazım da nasıl kapatacağız abi işte. Ah ah. Buradan kursak kaç gün? Ay yüz otuz gün. Mükemmel. Yok abi gelme. Gelme. İstemiyorum. Burada yüz kırk gün. Mükemmel. Devam. Peki şura. Tamam. Güzel abi. Afrika'nın batısından doğusundan sömürüyor. Pardon, demokrasimizi getiriyoruz. İlerideki Dünya Kupası finalleri için bunları yapıyoruz abi. Kendimiz için istiyorsak namerdiz ya. Sırf halkımız için istiyoruz ya. Biz daha ne yapalım ya. Ah be kardeşim. Boyalar. Ya kardeş girmeyeceğim, girmeyeceğim. Şimdi aldıracaksın bana var ya, fethettireceksin kendini ya. Terbiyesiz herif ya. Kışlalarımız oluyor. Bu sırada bir şeyler de inşa edeceğiz. Diplomasi de güzeliz. Hmm, şöyle bakıyorum ne yapılabilir. Ticaret anlaşmasını yapabiliriz abi. Güzel. yüz altmış beş K gelirimiz var. Düşebilir. Önemli değil. Tamam, gelirimiz hemen artıya çıkmak üzere ki çıktı da. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Silah fabrikasından beş basılabilir. Çelikte durum ne? Bas abi. Bas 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 bas. Çelik aban. Çelik aban demir yolunda. Oo, en sevdiğim. En sevdiğim abi.
Demir yolu abanacaksın. Memlekete demir yollarını getireceksin. Bir yerden sonra zaten ülkeniz uçuyor. Şimdi patlayıcının <laughs> yani ben tö... Abi bu patlayıcıda ne yapacağız acaba? Gerçekten patlayıcı ne yapacağız da geç onu. Şöyle bir kentlerden şey yapmak istiyorum. Artık kömürde inşa ettiğimize göre. Şöyle bir bakıyorum. Bunlar da zarardayız. Bunda oh mükemmel. Kömür bastığımıza göre artık şunlara da geçebiliriz. Gayet güzel. Üretim her zaman önemlidir abi. Bir ülkenin geleceğidir ya üretim. Yivsiz toplara da geçelim ya. Üretelim abi. Üretelim. Hala kırk K gazlı sokak lambaları fakat kömürde hala biraz sıkıntımız var. Üretiriz, sıkıntı yok. Üretiriz reis. Yine adamlar artıyor, katipler azalıyor. Şuna bas ya, önemli değil. Şimdi kamu tramvayına olabilir ama ben kamu tramvayı diyorum ya. Ya da ama para para. Şu anlık para ya. Bunu ellemeyeceğim sanat akademisi'ne. Üniversitede felsefe bölümüne geçmiyoruz. Şöyle de paramız artıyor. Biraz daha kömüre abanalım. Gazlı sokak lambasına da geçelim. Teknolojide de elektriğe artık yön verelim. O açıldı mı elektrik şu anda üretimde? Yok, daha açılmamış. Şuna geçmemiz lazım. Geçeriz, önemli değil. Sentetik testler, suni ipek falan geçeceğiz. Eksi iki yüz yirmi K. Çıktı mı abi kanun? E güzel. İkincisi geldi. Üçüncüsüne geçiyoruz. Mükemmel bir şey. Poliste de geçeceğiz. Çünkü orada da asker alınma taburlarını arttırıyor. Her şey istediğimiz gibi gidiyor aslında. Şunlar şöyle geçmesi, ah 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 var ya. Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum da önemli değil. Dur reis, sakin ol. Kıtlık yaşamayız inşallah. Pahalı devre. Oğlum ne kadar patlayıcı almışız lan biz. İnşaattaki durum ne? İki sayfalık. Tamam. Biraz da kâra geçtiren hareketler yapılabilir. Yatırım havuzuna aktarılan para da artıyor. Biraz demir basıp şeyi indirebiliriz ya. İnşaat malları çok götürüyor abi. Çok götürüyor. Harbiden çok götürüyor. İnşaatta çeliğe de geçebiliriz. Kesinlikle geçelim ya. Bundan sonra geçelim abi. Çeliğe geçelim. Kursun bakalım. Kursun bakalım da. Bakacağız ne olacak. Harar'ı fethetsek Avusturya direkt geliyor. Yani saçma ama neyse. Kafayı almamız lazım ya. Kafayı almamız lazım. Onu da bir bakacağım. Şimdi şöyle bir bakıyorum.
Dur bir. Şimdi ne inşa edelim? Bir kere aletten abanalım. Alet önemli. Biraz da demire abanmak istiyorum. Çünkü inşaat maliyetini arttır, azaltmak için aslında çok fazla sıkıntı yaratır. O yüzden şöyle biraz ufaktan basalım. Kutlasınlar diyelim. Biz de bu sırada videonun sonuna gelelim. Bence gayet güzel yönetiyoruz. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Tabii ki de hatalarımız olabilir. Devlet yönetiyoruz ama önemli olan büyük hatalar yapmamak abi. Önemli olan büyük hatalar yapmamak. Dur, zarara girmeyelim. Zarara girmeyelim. Şunları kaldıralım. Biraz kâra geçelim de faiz yemek istemiyorum. En sevmediğim olay. Biraz artsın, önemli değil. Burada noktalayalım derken bir ayaklanma başladı. Öyle takılacak da bir ayaklanma değil. Aa, en sevdiğim şey. Harbiden en sevdiğim şey. Ordu bastık, hatta yüz kışla inşa ettik. Ordumuz artmış fark ettiyseniz. Değil mi? Burada kırk birim daha var. Güzel güzel. İhtiyatta da kalsın. Önemli değil. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Biraz daha demire bassak mı? Şöyle biraz daha basalım abi demire. Heh, güzel. Demiri bitirelim. Şurayı hallederiz zaten, orasını biliyorsunuz. Sıkıntı yok. Zaten bir sonraki bölümde de ayaklanmayı halletmiş oluruz. Filoya da abanacağız. Filoyu da arttıracağız. Kışla bastığımız için gelirimiz yüz K'ya kadar geriledi ama hiç önemli değil abi. Bunlar olacak. Bunlar olacak. Bunlar olacak aslan. Gitgide de arttırırız, o çok da sıkıntı değil. Şöyle abanarak devam edeceğiz. Üçüncü düzeye de çıkardık kolonistler. Oh oh. Neyse oğlum, oyunu durdurayım, ben bitiremeyeceğim. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten Discord'umuza katılabilir veya ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.